Her şey Washington'da başladı. Janice Halt. Sammamish Gölü Milli Parkı'na gittiğinde kolu sargılı genç bir adam arabasına binmesine ikna etmişti. Danielle Naswell, 18 yaşında bir genç kızdı. Sammamish Gölü'nde erkek arkadaşı ile tartışma yaşadı ve kadınlar tuvaletine gitti, oradan da kayboldu. Parktaki görgü tanıkları hemen hemen aynı kişiyi tarif etti. Genç, yakışıklı, beyaz tişört ve şortlu, düzgün telaffuzlu, düzgün giyimli, beyaz çoraplı, beyaz tenis ayakkabılı ve sargılı kollu bir adam. Yakınlarındaki insanlar konuştuklarının bir kısmını duymuşlardı. Genç adam, "Benim adım Ted," demişti. Görgü tanıklarından bazıları polis çizimi için bilgi sağladı. Ted ismi ile polis çizimleri radyo ve televizyonlardan yayınlandı, bir miktarda ödül konulmuştu. Issaquah bölgesinde 3 kadına ait beden parçaları bulundu. Kurbanlardan birine ait çene kemiğini, diğerinin kafatası bulunmuştu. Çene kemiği ve kafatası da çatlaktı. Sadece kemikler vardı. Ayrıca sarı olan bir saç bulunmuştu. Bu saç Janice Halt'ın saçıydı. Ayrıca siyah saç da bulunmuştu. Bu da Danielle Naswell'ın saçıydı. Kafatasının bulunduğu yerin hemen yanındaydı. Bütün insan kalıntıları toprağın üzerinde bulundu. Ama Janice Halt ve Denise Naswell'a ait olmayan kemikler de bulunmuştu. Kafatasında zedelenme ve çene kemiği de yer yer kırıktı. Georgine Hawkins'e ait olduğu anlaşıldı. Polis üzerinde olayların çözülmesi yönünde inanılmaz bir baskı vardı. Ama çözülemez haldeydi. Hiçbir delil yoktu. Ted Bundy kurbanlarının üzerinde herhangi bir kıyafet bırakmıyordu. Olay yerinde mümkün olduğunca az delil bırakıyordu. Gazetelerden ve dedektif dergilerinden vakaları takip ediyordu. İplikleri, saçları ve diğer her şeyi arabada giderken dışarı atıyordu. Ted'in en iyi bildiği şey bu tip şeylerden kurtulmak için atmak iyi bir yoldu. Çünkü yollardaki çöpler daima toplanırdı.